Küresel ısınma var, iklim değişiklikleri var, su kaynaklarımız çok kıt. Günümüzde enerji maliyetlerinin de yükselmesiyle bunlara bizim daha çok dikkat etmemiz gerektiği ortaya çıkıyor. Belediye olarak bizim böyle de bir sorumluluğumuz var. Örnek model olmak çok önemli. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak alternatif yöntemleri kullanma zorunlu hale gelmişti. Hem tasarruf sağlamak hem de yeraltı, yerüstü kaynaklarımızı daha verimli kullanmak adına kuraklığa dayanıklı çime geçtiğimiz vakit biz haftada bir biçtiğimiz çim alanlarını artık 10 günde biçmeye başladık. Sondajda kullandığımız elektrik maliyetleri de yarı yarıya düştü. 2021 yılında biz 3 milyona yakın tasarruf sağladık. Sadece susuzluğa dayanıklı çim kullanarak belli alanlarımızda kurakçıl peyzaj uygulamaları da yaptık. 2022'de bu 8 milyon şeklinde hedefliyoruz. Bu uygulamaların metrekare olarak miktarlarını arttırdığımız vakit bu 8 milyon 10 milyona, 15 milyona kadar tasarruf sağlayacak boyuta uzanabilir bizim açımızdan. Hurma'da ve Gürsu'da seralarımız var. Üçüncü serayı da ilave ettik. Bu gördüğünüz alan daha önce atıl bir alandı. Bu alanı da kendi öz kaynağımızla tekrar revize edip bizim üretim yapabilecek, özellikle çim üretebileceğimiz bir saha haline getirdik. 11 Büyükşehir Belediyesi ile özellikle bir arada olmamız bize çok şey kazandırıyor. Orada belediye başkanlarımızın da ne için yangın temasını işlediğimizi, ne için küresel ısınma bir tema oluşturduğumuzu merak ettikleri gibi ben orada bu susuzluğa dayanıklı çimden bahsettiğim zaman belediye başkanlarımız biz de bu çime geçmeliyiz, biz de tasarruf sağlamalıyız diye talimat verdiler. Bizim hedefimiz buydu zaten. Biz hedefimizi gerçekleştirdik. Farkındalık.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.